Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Azur Yayıncı'nın hazırlamış olduğu Bee Smart Memory Game hafıza oyununu oynayacağız. Oynayacağımız oyun uzay oyunu olacak arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim. 3 yaş ve üzeri çocuklarımız için uygundur. Oyunun kazanımları hafıza, görsel algı ve düşünme becerisidir. Biz bugün sizlerle uzayı oynayacağız. Başlayabiliriz. 2 tane taş açacağız arkadaşlar. Eğer ki diskler aynıysa diskleri alırız. Eğer ki aynı değilse yine masanın üzerine ters bir şekilde kapatacağız. En fazla diske sahip olan oyuncumuz oyunumuzu kazanacaktır. Devam ediyoruz. Evet. Doğru. Süpersin. Evet, devam ediyorum. Güneş ve astronot. Süpersin, 2'de 2 yaptın. Evet, devam ediyoruz. Galaksi, ay. Aferin sana. Devam ediyoruz. Evet, dünyayı da ben bulmuş oldum şöyle. Astronot sanki burada mıydı? Değil. Meteorla galaksiyi buldum. Devam edelim. Evet, süpersin. Evet, şöyle ben de yıldızları buldum. Devam edelim. Evet. Aferin sana. Evet, son taşta meteor. Onları da ben bulmuş oldum. Ben toplamda 3 tane doğru bulmuş oldum. Sen de 5 tane, süpersin Fidancığım.
5.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.